Merhaba Eda, merhaba Mina. Nasılsınız? Bakın bugün illa Olivia da dedi ki ben de geleceğim dedi, ben de dinleyeceğim. Çünkü bu masalı ben çok seviyorum dedi. Peki dedim, gel sen de Eda ile Mina ile beraber beni dinle. Merhaba Eda. Merhaba Mina. Ben de buradayım. Bakar mısınız? İyi misiniz? Eda dondurmacı olacakmış. Öyle mi? Ben de o zaman bol bol dondurma yiyeceğim. Eda bana dondurma verecek. Tamam mı? Hadi bakalım Şebo, masalını anlatsana. Ama sen burada bir güzel otur da ben de öyle masal anlatayım. Beni güzel güzel dinle. Şimdi Nele'nin Trenle Yolculuğu diye bir kitap var. Nele trenle yolculuk ediyor. Olivia da treni çok sevdiği için illa ben de bunu dinleyeceğim diye geldi. Bakalım siz de beğenecek misiniz tren yolculuğunu? Nele o gün çok heyecanlıydı. Oyun odasında bir o yana bir bu yana zıplayıp durdu. Çünkü hayatında ilk defa trenle yolculuğa çıkacaktı. Annesiyle birlikte başka bir şehre gidecekler. Orada yaşayan teyzesini ziyaret edeceklerdi. Nele yeni aldığı bir valizi büyük bir hızla hazırlamaya başladı. Annesine üzüntülü bir şekilde. Anne, bu valiz çok küçük. Benim önemli şeylerimi ben buna sığdıramadım. Nele en sevdiği kitabını ve yanından ayırmadığı oyuncak köpeği Berta'yı bir türlü valize sığdıramamıştı. Köpeğini çantaya koymamıza gerek yok. Onu elinde taşıyabilirsin. Böylelikle hem çantana eşyalarını rahatlıkla sığdırabilirsin hem de Berta da seninle birlikte etrafı seyrederek yolculuk yapmış olur. Nele bunu duyduğuna çok sevindi. O sırada babası ve kardeşi de gitme vaktinin geldiğini söyledi. Babası, Nele, büyük yolculuğa hazır mısın? Evet diye karşılık verdi Nele. O halde tren garına gitme vakti geldi. Bakın çocuklar, şimdi Nele valizini nasıl hazırlıyor? Kapamaya çalışıyor, sığdırmaya çalışıyor, bir türlü sığdıramıyor. Onu da almak istiyor, bunu da almak istiyor. Valizi küçük gelmiş.
Nele annesi ve babası ile tren garına vardığında çok şaşırdı. Ne kadar kalabalık bir yerdi. Ayrıca çok da gürültülüydü burası. Nele gözlerine inanamadı. Gözüne çarpan her valizin rengi ve büyüklüğü farklıydı. Üstelik bazı insanlar kedilerini, köpeklerini, hatta kuşlarını da yanına almışlardı Olivia. Kedilerini, köpeklerini, kuşlarını da almışlar. Nele'nin babası garın ortasında duran kocaman bir tabelaya baktı. Sonra Nele'yi ve annesini onların bineceği trenin bulunduğu yere götürdü. Bakar mısınız? Kocaman bir pankart. Tabeladan bakıyor, hangi trenle nereye gideceklerini buluyor, onları alıyor, o perona götürüyor. Peron trenin durduğu yer. Biletçi, bir de biletçi var trenlerde çocuklar. Biletçi düdüğünü öyle sesli çaldı ki Nele'nin kulakları çınladı. Ay benim de çınladı Şebo, benim de çınladı. Sonra peş peşe anonslar yaptılar. Dışarıda yolcu kalmasın, dışarıda yolcu kalmasın. Nele annesiyle trene bindi ve babası ona valizini uzattı. Kapılar kapanıyor. Ardından kapılar kapandı. Nele babasına el salladı. Babası da tren gardan çıkana kadar el sallamaya devam etti. Demek ki Nele annesiyle gidiyor, babasıyla gitmiyor. Babası onları geçirmiş, el sallamış ve dönmüş. Bakalım trende ne yapacaklar? Trendeki bütün koltuklar doluydu. Tren ne kadar da kalabalık. Üstelik hiç kimseyi de tanımıyorum, dedi Nele. Herkes kendisine oturacak bir yer arıyordu. Neyse ki Nele'nin annesi önceden iki kişilik yer ayırmıştı. Onlar oturacak yer aramak zorunda kalmadılar. Valizlerini yerleştirdikten sonra Nele annesinin kucağına oturdu. Pencereden dışarıyı izlemeye başladı. Dışarıyı izlerken ağaçlar, inekler, koyunlar, bir sürü şey gördü Nele. Hepsi büyük bir hızla ortadan kayboluyordu. Bu ona çok ilginç gelmişti.
Ardından oturdukları trenin vagonunu incelemeye başladı. Diğer yolcuların sadece gazetelerini okumaları Nele'yi çok şaşırttı. Bakın şimdi annesiyle Nele giriyorlar, yerleşiyorlar, valizlerini, her şeylerini koruyorlar. Kompartımanın içinde diğer gazete okuyan insanlar da var. Birlikte seyahat ediyorlar. Nele'ye göre dışarısı çok daha ilgiliydi, ilgi çekiciydi. Tren biraz yavaşladı ve tekrar bir anons duyuldu. Allah Allah, ne diyecek bu sefer, ne anonsu bu? Trenimiz bir sonraki istasyona yaklaşmaktadır. Nele tren durunca garda trene binmek için bekleyen bir sürü insan gördü. İnsanlar trene bindikten sonra tekrar bir düdük sesi duyuldu. Nele tren şefinin elinde bir tabela salladığını gördü. Tren kısa süre sonra yola devam etti. Bakar mısınız? Vagonun içinde, kompartımanda yerleşiyorlar, eşyalarını koyuyorlar, diziyorlar, oturuyorlar yerlerine. Tren tekrar kalkıyor. Nele'nin içinde bulunduğu kompartıman. Kompartıman trenin oda gibi kapalı yerine kompartıman denir. Oda gibi. Nele'nin içinde bulunduğu kompartımanın kapısı açıldı ve bir çocuk Nele'nin karşısındaki boş koltuğa oturdu. Çocuğun dedesi bagaj bölmesine kocaman bir valizi aldı, yerleştirdi. Valizin üzerinde çok sayıda resim vardı. Ve resimlerin hepsi birbirinden farklı renklerdi. Nele büyük bir heyecanla valizi izledi. Çocuğun dedesi gittiği her şehirden bir sticker alırmış. Bu stickerları valizin üzerine yapıştırırmış. Bu fikir Nele'nin çok hoşuna gitti. Bundan sonra Nele gittiği her şehirden bir sticker alacak ve valizinin üzerine yapıştıracaktı bu yaşlı adam gibi. O da alacak, gezdiği her yere onları yapıştıracak. Çocuk da Nele'ye, karşısındaki çocuk da Nele'ye arkadaşlık etti. Yol arkadaşının üzerinde sireni olan bir oyuncak araba vardı. Sirenin sesi de oldukça çok yüksek çıkıyordu. Bu ses Nele'nin hiç hoşuna gitmemişti. Ama arkadaşının dedesi onları uyardı. Çocuğum, bu siren sesi başka yolcuları da rahatsız eder dedi.
Bak dedesi oturuyor, elinde bir araba, polis arabası herhalde, sireni var. O sirene bastıkça ses çıkıyor. O ses de diğer yolcuları rahatsız eder dedi, haklı. Nele arkadaşıyla birlikte koridora çıktı. Koridorda arabayla daha rahat oynayabilirlerdi. Onlar koridorda oynarken yanlarına biletçi geldi. Yolcuların biletlerini kontrol ettikten sonra onlara birer kağıt uzattı. Kağıt işaretli yerleri varmış kağıdın üzerinde. O işaretli yerlerinden katlanınca ne çıkıyormuş biliyor musunuz? Ne maketiymiş bu? Tren. Tren yapmasını öğretmiş biletçi. Bu maket trenler için birer tane de oyuncak bilet vermiş onlara. Kartonları kıvırıyorlar, kıvırıyorlar, tren yapıyorlar. Biletçi onlara tren maketi vermiş. Bir de oyuncak bilet vermiş oynasınlar diye. Biletçi çok iyi bir adamdı. Çocukların makinistin bulunduğu bölüme götürmek için Nele'nin annesinden ve arkadaşının dedesinden izin aldı. Treni kullanan kimseye ne deniyordu? Makinist. Makinistin treni kullandığı yere götürüyor. Makinist trenin en ön kısmında oturuyordu. Makinistin yolculardan ayrı kendine ait bir bölümü vardı. Makinist Nele ve arkadaşına trenlerde direksiyon yoktur arabalardaki gibi. Çünkü rayların ve demiryolu makaslarının üzerinde gidiyor. Nele bu duruma çok şaşırdı. Demiryolu makası ilk defa duymuştu. Henüz anlayamadı. Bakar mısınız makinistin oturduğu yer? Makinistin oturduğu yer. Ne yazık ki yol arkadaşı ve dedesi onlardan önce inmek zorundaydılar. Nele bu duruma çok üzüldü. Arkadaşının dedesinin ona veda ederken hediye ettiği stickerları bile onu teselli etmedi. Çünkü arkadaşıyla çok güzel oynuyorlardı. Çok güzel oynuyorlardı ama onların inmesi gerekiyordu. Biletçiyle ikisi indiler. Böyle göstereyim size. Onların evlerinin olduğu yerde tren durunca dedesi ve arkadaşı indi. Neyse bakalım sonra ne oldu? Nele'nin karnı birdenbire guruldamaya başladı.
Annesi bu durumlar için hazırlıklıydı. Çantasından meyve ve sandviç çıkardı. Sandviçin içine Nele'nin en sevdiği peynirden koymuştu. Yanında bir de termos getirmişti. Termosun içine de meyve suyu koymuştu. Yemeklerini yerlerken annesinin telefonu çaldı. Kim arıyor? Arayan teyzesiydi. Kendisine geleceklerinden dolayı çok mutluydu. Teyzesine gidiyor ya Nele ile annesi. Nele'nin en sevdiği pastadan yapmıştı teyzesi. Eda'nın teyzesi kim? Aslı. Mina'nın teyzesi kim? İpek. Eda ile Mina'nın. Benim teyzem kim? Senin teyzen de kim olsun? Senin teyzen de. Benim teyzem kim olsun? Şebo sen olur musun? Tamam, ben de senin teyzen olayım. Yaşasın, Şebo benim teyzem oldu. Çok güzel. Tamam. Demek ki Nele'nin de teyzesi aramış, çok mutlu oldum, geliyorsunuz, size pasta yaptım demiş. Heyecanla gelmelerini beklemiş. Nele trenden ineceği ve teyzesini göreceği anı çok heyecanla bekliyordu, sabırsızlanıyordu. Fakat Nele ve annesi henüz gelmemişlerdi. Zamanın daha çabuk ve eğlenceli geçmesi için Nele'ye bir oyun oynamayı teklif etti annesi. Annesi çantasından bir resim defteri, iki tane de kalem çıkardı. İlk sayfayı kalın kırmızı bir çizgiyle ikiye böldü ve oyunun kurallarını açıkladı. Kağıdın bir tarafı Nele'ye, diğer tarafı da annesine aitti. Kim dışarıda otlayan koyunlardan bir tanesini ilk önce görürse o kendi tarafına bir çizgi atacak. İnek görmesi <clears throat> halinde ise <coughs> pardon. İnek görmesi halinde ise iki çizgi atacaktı. Nele çok kısa bir süre içinde 6 tane çizgi attı. Annesine sevinç içinde ben kazandım dedi. Pencereden bakıyorlar. <clears throat> Kim önce <clears throat> kuzu görürse, kim önce inek görürse defterin bir kenarına çizik atıyor. Nele kazanmış. Az sonra çocuklar yeni bir anons duyulmuş. Trenimiz bir sonraki istasyona yaklaşmaktadır. Nele ve annesi için trenden inme vakti geldi. Yaşasın, iniyorlar, teyzesine kavuşuyorlar.
Nele büyük bir hızla oyuncaklarını topladı, çantasına yerleştirdi. Ceketini üzerine geçirdi, hiç itiraz etmeden şapkasını kafasına taktı. Nele son anda yukarıya baktı, annesinin kolundan çekiştirmeye başladı. Neredeyse annesinin atkısını trende unutacaklardı. Annesi atkıyı bagaj bölümünden aldı. Demek ki eşyalarını aldılar ve trenden inmeye hazırlar artık. Tren, bakar mısın bir lütfen? Bakıyorum. Tren gara yaklaştıkça yavaşladı, yaklaştıkça yavaşladı. Nele annesiyle birlikte kapıya doğru ilerledi. Heyecandan adeta top gibi zıp zıp zıplıyordu. Olivia, sen de heyecanlandın. Evet, teyzesini görecek, ben de heyecanlandım. Kapı açıldığında çiçekli şapkasıyla teyzesi karşısında duruyordu. Onları karşılamaya gelmişti. Nele annesinin yardımına ihtiyaç duymadan trenden indi, teyzesinin yanına gitti ve ona kocaman sarıldı. Nele'nin trenle olan seyahati bitti. Kızlar ve teyzesine kavuştu. Siz de teyzenizi gördüğünüz zaman böyle kocaman sarılıyorsunuz. Evet, işte böyle. Sen de teyzem, ben de teyzeme sarılacağım. Peki gel sen de bana sarıl. Oh, oh, o da bana sarıldı. Siz de teyzenize sarılın. Hadi kızlar, hoşça kalın. Gene başka bir hikayede görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay, bay bay.